Merhabalar, etkileyici metinleri katman katman açtığımız bu serimize hoş geldiniz. Bugün Yol bir ismindeki bu kısa metnin oldukça atmosferik dünyasına dalıyoruz. Gelin bu sisin ardında yatan anlamları birlikte keşfedelim. Hikaye daha ilk cümlesiyle bizi alıp resmen buz gibi her şeyi yutan bir soğuğun ortasına atıyor. Yani yönünüzü bile kaybedeceğiniz türden bir soğuk bu. Ve bu tek cümle aslında bütün anlatının tonunu belirliyor. Her şey donmuş. Sadece fiziksel olarak değil, mecazi olarak da. Yolculuğumuza anlatıcının hissettiği o derin, iliklere işleyen üşümeyle başlıyoruz. Bu üşümenin onun duygusal dünyasındaki yabancılaşmayla nasıl paralel gittiğini göreceğiz. Çünkü buradaki soğuk sadece bir hava durumu değil, aynı zamanda bir ruh hali. Bakın, bu öyle sıradan, yüzeysel bir üşüme değil. Hani kat kat giyinseniz de geçiremeyeceğiniz türden, insanın içine işleyen bir titreme bu. Sanki dışarıdaki soğuk içerideki o büyük boşluğun bir yansıması gibi. İşte bu kısım gerçekten çok ilginç. Anlatıcının kendine ne kadar yabancılaştığını görüyorsunuz değil mi? Yani kendi ellerine bakıyor ve sanki onlar başkasınınmış gibi hissediyor. Tamamen kopmuş. Onları sadece birer nesne, hissiz birer uzuv gibi algılıyor. Bu, bir insanın kendi benliğine ne kadar uzak düşebileceğini gösteren inanılmaz çarpıcı bir detay. İşte bu uyuşukluk hali içinde anlatıcının bütün dünyası küçücük bir ana sıkışmış durumda. Nefesini izlemek. Verdiği nefesin o yoğun sise karışmasını izliyor. Bu, adeta kendi varlığının bu belirsiz dünyada nasıl yavaş yavaş kaybolduğunu izlemesi gibi bir şey. Ama bütün bu kasvetli atmosfere rağmen anlatıcıyı ileriye doğru iten bir şeyler var. Belli belirsiz bir amaç kıvılcımı, bir arayış, bir beklenti. Peki ne bu? İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Günün ilk ışığını arıyor. Ve bu arayış sadece fiziksel bir sıcaklık arayışı değil, aynı zamanda zihinsel bir berraklık, bir netlik için beslenen o çok kırılgan umudu temsil ediyor. Peki, şimdi rotamızı tren garına çevirelim. Bakalım anlatıcının bu içsel yolculuğu gizemli bir yabancıyla karşılaşınca nasıl bir yöne evriliyor? Anlatıcı o sırada yaşlı bir adam fark ediyor. Adamın üzerindeki yoksulluk, çektiği fiziksel acı o kadar belirgin ki, özellikle de o eldivensiz, soğuktan mosmor olmuş parmakları anlatıcının kendi hissiz elleriyle müthiş bir tezat oluşturuyor. Ve bir anlığına göz göze geliyorlar. Ama bu öyle sıradan bir bakışma değil. Yoğun, rahatsız edici, sanki ruhunun derinliklerine işleyen bir bakış bu. İşte bu an, anlatıcının kendi içindeki o buzdan duvarı bir anlığına çatlatıyor gibi. Ve bakın işte o an bir şey oluyor.
İlk defa o içindeki uyuşukluk kabuğu çatlıyor, bir bağ kurma, yardım etme isteği beliriyor içinde. Empati kıvılcımı dediğimiz şey bu işte. Düşünün, kendi ellerini hissetmiyor ama o an o adamın acı çeken ellerini düşünüyor. Bu çok güçlü bir an. Ama tam anlatıcı harekete geçecekken, o bağ kurulma ihtimali varken adam arkasını dönüp hızla uzaklaşıyor ve o an kırılıyor. Anlatıcı, havada kalmış bir niyetle, gerçekleşmemiş bir eylemle baş başa kalıyor. Anlatıcı, nedenini kendi bile tam anlamadığı bir dürtüyle hareket ediyor, sıcak bir yere gitme fikrini bir kenara bırakıp adamı o sisli ormanın derinliklerine doğru takip etmeye başlıyor. Resmen bir gizemin peşine düşüyor. Bu takip sırasında anlatıcının en başından beri hissettiği o görünmezlik duygusu daha da güçleniyor. Kendi de söylüyor zaten, varlığımla yokluğum birdi hep diye. İşte bu sisli ortam bu hissi iyice belirginleştiriyor. Bu takip bizi çok özel, çok ham bir keder anına götürüyor. Anlatıcı, gölgelerin arasından yaşlı adamın yere yığılıp hıçkıra hıçkıra ağlamasına tanık oluyor. Ve adamın bu büyük acısı elindeki o küçücük oyuncak bebekte somutlaşıyor. Tam o anda anlatıcı kendini sorgulamaya başlıyor. Neden buradayım? Neden peşinden geldim? Acaba bu yabancının çaresizliğine bir çare olmak, onun umudu olmak mıydı görevi? İşte kendi arayışı bir başkasının acısıyla tam da bu noktada kesişiyor. Yaşlı adam bir kez daha kaçıp gözden kaybolduktan sonra anlatıcı onun az önce durduğu yere doğru yaklaşıyor. Ve orada bütün hikayeyi, kendi titremesini, her şeyi anlamlandıran bir keşif yapıyor. Anlatıcı etrafına bakınırken o yoğun sis bir anlığına aralanıyor ve ortaya beklenmedik, sarsıcı bir şey çıkıyor. İşte hikayenin en vurucu, en sarsıcı anı bu. Anlatıcıya başından beri eziyet eden o dondurucu soğuk tarafından mükemmel bir şekilde korunmuş bir bedenle karşılaşıyor. Öyle bir an ki bu, zaman ve çürüme bile donup kalmış sanki. Ve ne kadar ironik değil mi? Anlatıcının başından beri umutla aradığı o günün ilk ışığı, şimdi bu trajik sahneyi aydınlatan ışığın ta kendisi. Umut, acı bir gerçekle el ele geliyor. Hikayenin son anlarında anlatıcının bu çok derin deneyimi nasıl işlediğini, nasıl kendi içine aldığını ve bir yandan da nasıl sindirdiğini görüyoruz. Bu noktada anlatıcının çok ilginç bir alışkanlığı olduğunu öğreniyoruz. Anılarına tutunabilmek için, onları somutlaştırmak için nesneler biriktiriyor. Cepleri adeta yaşadığı her şeyin fiziksel bir arşivi gibi. Ve o an bulduğu bedenin saçlarına takılmış bir yaprağı alıp cebine atıyor. O yaprakla birlikte o karşılaşmanın, o morarmış parmakların anısını da alıyor. Ve tam o anda başından beri süren o içsel titremesi nihayet sona eriyor.
Sanki bir başkasının acısına tanıklık ederek kendi acısını dindirmiş gibi. İşte bu hikaye bizi tam da bu sorularla baş başa bırakıyor. Nesnelerle hafıza arasındaki o derin bağ ve bazen hiç beklemediğimiz bir anda kurduğumuz bir empatinin kendi içimizdeki titremeyi nasıl dindirebileceği üzerine düşündürüyor. Kim bilir, belki de hepimizin cebinde kocaman bir anıyı saklayan küçücük bir yaprak vardır.